Selamlar, yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Evet, bugünün ikinci videosu. Bu arada biliyorsunuz sabahta bir tane video yapmıştım. Öğlen saatlerinde attığım video var arkadaşlar. Supercell'e haritanızı onaya gönderebiliyorsunuz ve bu şekilde diğer oyuncuları sizin haritanızda kupa kasmasını sağlayabiliyorsunuz. Bunun için o videomu izleyebilirsiniz. Tam şuradaki kartlardan veya şuradaki kartlardan o videoya gidebilirsiniz. O videoyu kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'tan kaldırılan on şeye bakacağız. Bu tür on şey videoları genellikle kanalda izlendi. O yüzden ben de madem bu izlendi, şu izlendi, Brawl Stars'tan kaldırılan on şey videosunu yapayım, birazcık daha izlensin dedim. Biliyorsunuz Brawl Stars iki bin on yedide çıktı ve iki bin on yediden çıktığından bu yana o kadar çok değiş. Bunu say say bitmez. Ve ben bu tür değişimleri alayım, bunları bir özet halinde sana sunayım dedim. Sen de bana, ben sana özeti sunduğum için sen de bana elli yedi bin like sun dedim. elli yedi bin like zor ama zor ama yapılır. Yani yapılır. O kadar zor değil. elli yedi bin like yaparsın be. Ama birazcık zor sanki elli yedi bin like yapman ama belki yaparsın. Bu arada başlıyorum, saat yirmi iki sıfır sıfırda canlı yayındayım. Hepinizi bekliyorum. Şimdi arkadaşlar oyun aslında iki bin on yedide çıktı. Fakat biz direkt iki bin on yediden günümüze doğru gelmeyeceğiz. Günümüzden iki bin on yediye doğru gideceğiz. Şimdi oyunda son zamanlarda bir değişiklik oldu biliyorsunuz. Artık arkadaşlar boss savaşına girmek isterseniz sizden herhangi bir bilet istemiyor. Hatırlarsanız oyunda bilet diye bir sistem vardı. Hatta biletlerin neye benzediğini görmek isteyen varsa Star Park girişi adlı haritaya girebilir. Ve burada biletlerin neye benzediğini görebilir arkadaşlar. Star Park girişinde solda ve sağda biletleri görebilirsiniz. Peki bu biletler ne işe yarıyordu? Bunları hatırlayan var mı bilmiyorum fakat bakarsanız sol tarafta robotun olduğu sol tarafta bir tane kırmızı bilet var. Sağ tarafta da bir tane bilet var. Ve Star Park girişinin aslında neredeyse her tarafında bilet var. Ve bu biletleri aslında oyun kaldırmadan önce bu biletler sayesinde bu gördüğünüz videodaki bir boss savaşına girebiliyordunuz. Mesela ne kadar çok bilet harcarsanız boss savaşının size verdiği jeton sayısı o kadar artıyordu. Mesela yirmi bilet harcarsınız, boss savaşından size iki yüz tane jeton geliyordu. Ve bunun üstüne jeton katlayıcı alırsanız dört yüz jetonunuz oluyordu. Yani tek bir boss savaşına girip tek bir boss'u yok edip toplamda dört tane normal savaş kutusu açabiliyordunuz. Ve Supercell son zamanlarda Brawl Pass getirdi. Brawl Pass Supercell'e bir para getirisi sağladığı için Supercell gitti ve biletleri kaldırdı arkadaşlar. Artık oyunda hiçbir zaman biletleri göremeyeceksiniz. Bu son zamanlarda olan bir şey. Şimdi ise birazcık daha geçmişe gidelim. Çok az bir şey geçmişe. iki bin on sekizin sonlarına doğru gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şu an herhangi bir karakterin yükseltme ekranına gelirseniz, daha doğrusu bende bütün karakterler full fakat biliyorsunuz karakterleri artık güç puanıyla yükseltiyorsunuz. Fakat oyunda karakterlerin güç puanı yükseltilmesinden önce oyunda karakterleri belli özelliklerine göre yükseltebiliyordunuz. Mesela şu an biz Colette adlı karaktere bakıyoruz arkadaşlar. Colette karakterinin saldırısı neredeyse son seviye. Savunması iki dilim ve özelliği de üç dilim. Fakat önceden bunların dilimlerini arttırabiliyordunuz. Mesela Colette'in saldırısını minimumda tutup savunmasını eşek kadar arttırabiliyordunuz arkadaşlar. Yani Colette'i bir savunma karakteri yapabiliyordunuz. Canını arttırabiliyordunuz. Fakat artık Brawl Stars bütün karakterlerin Tek düze bir karakter olmasını istedi. Önceden karakterleri ekranda da gördüğünüz gibi rozetler karşılığında oyunda belli rozetler buluyordunuz ve bu rozetler sizin karakterinizin sağlığını arttırıyordu, canını arttırıyordu ve atış gücünü arttırıyordu, ultisinin canını arttırıyordu. Böyle değişik değişik rozetler vardı ve Supercell artık bütün karakterler eşit olsun, herhangi bir oyuncu full saldırı yapmasın, full savunma yapmasın diye artık bazı karakterleri değiştirdi arkadaşlar. Artık oyunda güncelleme sistemi gördüğünüz gibi rozetlerle olmuyor. Fakat rozetlerle olmadığı gibi güç puanları da oluyor. Fakat biz birazcık daha geçmişe gidelim. iki bin on sekizdeyiz şu an. Bir de iki bin on yediye gidelim. iki bin on yedide oyun nasıl oynanıyormuş ve oyundaki güncelleme sistemi, oyundaki yükseltme sistemi nasılmış buna bakalım. iki bin on yedi birazcık daha ilginç. iki bin on yediden beri oynayanlar dediğimi anlayacaktır. Şimdi iki bin on yedi inceleme zamanı geldi. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi oyunda artık ayarları girip ayarlardan kontrolleri düzenlediği bir tane buton var. Bu buton son zamanlarda yoktu ve butonu son zamanlardan sonra getirdiler. Peki bu buton ne işe yarıyor? Bu butonda gördüğünüz gibi herhangi bir şeyin boyutunu arttırabiliyorsunuz. Boyutunu arttırıp oyuna daha kolay oynamanızı sağlayabiliyorsunuz. Fakat oyunda önceden bu butonlar yoktu. Oyun önceden çok daha değişikti arkadaşlar. Şimdi ben bunları burada gördüğünüz gibi kaydediyorum ve butonlarla beraber daha büyük butonlarla oynayabiliyorum. Fakat önceden burada gördüğünüz gibi karakterin yürüme bir butonu yoktu. Karakterin yürümesi için gereken bir tane buton yoktu. Mesela siz buradaki büyük robotun yanına mı gitmek istiyorsunuz? Büyük robotu doğru parmağınızdan böyle tıklıyordunuz arkadaşlar. Ve karakteriniz büyük robotu doğru böyle yol alıyordu. Fakat artık Supercell buna bir değişiklik getirdi. Oyuna direkt başlar başlamaz oyunu ilk indirdiğinizde, iki bin on yedide çıkar çıkmaz ilk indirdiğinizde hareket etmek için dokunmanız gerekiyordu. Ve bu ayarları değiştirmek için Brawl Stars'ın ayarlarına giriyordunuz ve oradan sürükleyerek oynama seçeneğini aktif etmeniz gerekiyordu. Fakat artık bu tamamen dokunarak yürüme kaldırıldı ve karakter üzerine daha fazla bir etki yapabileceğiniz sürükleyerek oynama getirildi. Önceden iki tane seçenek vardı. Ya dokunarak ilerletebiliyordunuz ya da sürükleyerek ilerletebiliyordunuz. Şimdi sadece sürükleyerek ilerletebiliyorsunuz. Dokunarak ilerletmeyi kaldırdılar ve bence böyle oyun daha güzel oldu. Ve bir özellik daha var. Şimdi bildiğiniz gibi hızlı bir şekilde ateş etmek istiyorsanız burada gördüğünüz kırmızı tuşa abanmanız gerekiyor arkadaşlar. Böyle basıyorsunuz, hemen rakip geldi ya karşınıza, böyle basıyorsunuz ve rakibe karşı ateş ediyorsunuz. Fakat önceden böyle değildi. Önceden mesela rakip şurada. Nişan alıyordunuz böyle, nişan alıp sürükleyip bırakıyordunuz arkadaşlar. Dediğimi anlatabildim bilmiyorum. Yani önceden direkt hızlı bir şekilde otomatik basarak auto aim yapamıyordunuz. Önceden oyunda nişan alarak ateş edebiliyordunuz. Auto aim tamamen yasaktı. Yani auto aim tamamen oyunda yoktu. Şimdi ise oyunda auto aim'i getirdiler. Yani artık oyunda böyle nişan alarak ateş edebiliyorsunuz. Yani bu özelliği Brawl Stars'tan kaldırmış gibi bir şey oldular ve artık oyunda auto aim sayesinde ateş edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da bence Brawl Stars'a daha güzel bir özellik getirmiş oldu. Çünkü karşınıza birden bir rakip gelince auto aim yapmak zorundasın ve bir olay daha var. Mesela Brawl Stars'ta ultiniz dolunca ne oluyor? Sağ tarafta gördüğünüz gibi benim ultim dolmuş durumda arkadaşlar. Ve ultim dolduğu için oyunda bir değişiklik yok gibi gözüküyor değil mi? Fakat önceden ultiniz dolunca oyunda değişiklik oluyordu arkadaşlar. Mesela şuradan Ultim dolunca oyunun ekranı sararıyordu. Yani şu videodaki gibi. Oyunun ekranı burada gördüğünüz gibi sararmış ve karakterin ultisinin dolduğu belli olmuş. Artık ultisinin dolduğu belli olmuyor. Herhangi bir karakterin altında mavi bir şey çıkıyor ve ultisini atarken bu sarıya dönüşüyor. Yani herhangi bir karakterin ultisi dolduğu daha kolay belli oluyor. Önceden sadece oynayan kişiye daha net belli oluyordu. Fakat bunu da kaldırmışlar. Artık ultiniz dolunca oyunda herhangi bir değişiklik pek yaşanmıyor arkadaşlar. Bu özellik bence daha güzel olmuş gördüğünüz gibi. Artık ultiden beraber normal daha kolay atışlar atabilirsiniz. Ekranınız bozulmadan arkadaşlar. Şimdi diğer bir kaldırılan olaya bakalım. Bakalım bu neymiş. Hatırlıyorsunuz oyun iki bin on sekizde belli rozetlerle yükseltiliyordu karakterler. Mesela karakterin saldırısını belli bulduğunuz rozetlerle yükseltebiliyordunuz. Canını belli bulduğunuz rozetlerle yükseltebiliyordunuz. Fakat önceden bu rozetler de yoktu. Önceden oyunda güç puanları yerine tamamen arkadaşlar iksirler vardı. Oyunda iksirlerin sayesinde bu karakterleri yükseltebiliyordunuz. Mesela karakterinizin canını iksirler sayesinde yükseltebiliyordunuz. Supercell sonra bu iksirleri Clash Royale adlı oyuna benzememesi için kaldırdı ve onun yerine rozetler getirdi. Rozetlerle beraber karakterlerin canını, vuruş gücünü ve belli şeylerini yükseltebiliyordunuz. Fakat Supercell bundan da sıkılmış olacak ki bunun yerine herkes standart olsun diye direkt güç puanı getirmiş. Artık karakterler tek tük olmaya başladı. Ve bundan önce bir olay daha vardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iksirler sadece kutulardan çıkıyordu. İki tane, üç tane iksirler çıkıyordu ve iksirlerin yerine artık güç puanları aldı. Rozetler aldı ve bence oyun bu şekilde daha güzel oldu. Şimdi hali bence oyunun daha güzel. Ve diğer bir olaya bakalım. Şimdi benim bütün karakterlerim full. Fakat arkadaşlar dükkana girdiğinizde, dükkanda herhangi bir kutu açmak için buraya geldiğinizde kutularda sadece büyük kutu seçeneği ve gördüğünüz gibi mega kutu seçeneği bulunmakta. Fakat oyun aslında önceden böyle değildi. Burada mega kutu yerine Brawl Box diye bir tane sistem vardı. Ve Brawl Box aslında büyük kutuyla benzeyen bir sistemdi. Yani otuz elmasa Brawl Box alabiliyordunuz. Ve ondan sonra on tane Brawl Box, yani on tane büyük kutuyu içeren ya da emin değilim beş tane büyük kutu da olabilir. Onun yerine daha da büyük bir kutu getirdiler. Big Box diye bir tane kutu getirmişlerdi. Big Box'ta önceden mega kutuya eşit olan bu kutu arkadaşlar. Ve diğer bir özellik vardı. Önceden bildiğiniz gibi Brawl Stars yeni çıktığında birazcık amatördü. Amatör olduğu için herhangi bir ücretsiz kutu açmak için buraya geldiğinizde oyun size bir reklam izletiyordu. Belli bir reklam izlerseniz o kutuyu ücretsiz bir şekilde açabiliyordunuz. Mesela büyük kutuyu açmak istedim diyelim. Elmasım yok. Buna basıyordum. Oyun size şu reklamı izlersen bu kutuyu bedava açabileceğini söylüyordu. Fakat artık bunu da kaldırdı Supercell ve artık oyunda reklam izleyerek, şu gördüğünüz fotoğraftaki gibi reklam izleyerek kutu açmıyorsunuz. Oyun bu şekilde daha güzel olmadı mı sizce de? Artık kutu açmak için reklam izlemeye gerek yok. Ve bu birazcık oyunun profesyonelliğini arttırdı. Reklam izlemek bana kalırsa çok sıkıcı bir durum. Yani kutu karşılığı bile size reklam izletmesi bayağı bir can sıkıcı. Şimdi diğer bir olaya bakalım. Bakalım diğer bir olay neymiş? Önceden kulüpler yüz kişi değildi. Önceden kulüplerde elli kişilik bir kulüp sınırı vardı. Artık kulüplerdeki elli kişilik kulüp sınırını yüze çıkarttılar. Ve önceden kulüplerde gördüğünüz gibi şu simgeler vardı. Ve bu simgelerin aslında oyun daha da keskin bir hat kazanması için Bu gördüğünüz kalkana benzeyen simgeleri getirdi. Önceden bu kalkana benzeyen simgeler birazcık daha yuvarlaktı ve rozetlerin şekli bu şekli aldı. Günümüzdeki bu şekli aldı. Ve diğer bir olay dediğim gibi kulüpteki kişi sınırıydı. Artık kulüpteki kişi sınırı gördüğünüz gibi yüze kadar çıktı. Ve diğer bir olayımız daha var. Yeni kulüp açtık. Kulübümüze bekliyoruz arkadaşlar. Hepinizi beklerim. Kulüpte güzel sezon sonu ödüllerimiz var. Bilgi almak isteyen kulübe gelebilir. yirmi iki bin kupa. Bence gelin. Şimdi diğerine bakalım. Bakalım diğeri neymiş. Ve diğer bir olayımız aslında çok kişinin videonun başından beri gördüğü, artık oyun bu şekilde. Gördüğünüz gibi yamuk, yani daha doğrusu düz, yani daha doğrusu yatay bir şekilde oynanıyor. Fakat önceden oyun yatay bir şekilde oynanmıyordu. Önceden oyunu böyle oynuyordunuz. Böyle yani Brawl Stars mı oynanır? Bu bildiğiniz Clash Royale tarzına benziyordu. Fakat artık Brawl Stars bu şekilde yatay bir şekilde oynanıyor. Belki bunu çoğunuz biliyordur. Fakat öylesine koymak istedim. Sonuçta bu da kaldırırlar arkadaşlar. Sonuçta bunu da kaldırırlar. O yüzden koyayım dedim. Yani bir videonun daha sonuna gelmiş olmalıyız. İnşallah video on dakika olmuştur. Bu videonun on dakika olup olmadığına emin değilim. Eğer on dakika olmadıysa ben bu videonun arasında bir yerine birkaç tane daha fikir sıkıştıracağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videoda görüşmek üzere. Bu arada canlı yayınıma gelmeyi unutmayın. Bu arada videoların sonunu bilerek uzun yapıyorum ki on dakika olmadıysa on dakika olsun.